Evet arkadaşlar, hepinize iyi geceler. Bugün şöyle bir genel bir piyasa değerlendirmesi yapalım istedim. Çünkü e, yeni bir e, lanet bir coin çıktı. Yani hani buna ne demek gereği duyuyor bilmiyorum ama e, bugün tekrarından böyle bir e, Shiba token diye bir token çıkarttılar. Bunun hakkında ve artı genel bir piyasanın ne hale gittiği konusunda da böyle bir e, konuşma yapmak istiyorum. Şimdi üç beş tane çapulcu olarak tabir edilen kişilerin o, e, kaldırıp da e, bir token çıkartmışlar arkadaşlar. Bunun adına da Shiba token koymuşlar. Görmüş olduğunuz göre böyle bir e, internet sitesi var. Sanki bir ilkokuldaki veya bir ortaokulda teknik liseyi okuyan bir adamın, e, bir e, kardeşimizin e, yapabileceği bir, e, bir ana sayfası var. Hani şunu benim yapmam ortalama on iki dakika falan sürer. Çok ciddi anlamda da e, fazla bir sürmez yani. Çünkü bir şey yok e, sitede. İşte burada İngilizce olarak bakın burada e, kullanıcı adlarında bir Doge Killer, yani Doge, Dogecoin'i öldürme ile ilgili kendilerini bir e, misyon edinmişler. Tüm hayvan serisinden gidiyoruz arkadaşlar. Bu artık bir ne bu, tilki mi? Tilki olsa Fox olur. Yani Shiba'nın bir İngilizce'de bir karşılığı yok. E, Shiba Inu ne demek onu da bilmiyorum. Hani bilmek de istemiyorum zaten. Ama e, vaziyet şu an bunu gösteriyor. E R C yirmi yani bir Ethereum tabanı altında e, şu an yollarına devam ediyorlar. Uni, Uniswap'ta ya da Unicorn e, web sitesinde kilitliymiş arkadaşlar. Belli bir şekilde likitasyonları varmış. Hani aslında arzını da tamamını dışarıya çıkartmamışlar. Hani buradan arzına baktığımızda artık katrilyon mu kentrilyon mu ne olduğuna siz karar verin. Bu ne arkadaşlar? Bunun ne olduğunu inanın ben bilmiyorum. Daha da belki de artabilir. Ee, inanılmaz derecede e, çok sağlam bir projeye <laughs> benziyor. Şimdi buna inanılmaz derecede de bir e, hacim artmış arkadaşlar. Bakın yani şu shitcoinler listesine ekledim şu an bu Shiba'yı. E, ve Poloniejx'te bunu listelemiş. E, yalnız burada size bir e, <laughs> tüyo vereyim. Yani şu manada bir tüyo vereyim. Shiba e, ne derler ona? Binance bu Shiba'yı kaçırmaz. Niye kaçırmaz? Çünkü böyle bir hacmi kendisine çekmek isteyecektir. Yani bugün yarın bir flash kararla, bugün yarın bir flash kararla e, bu Shiba'yı e, belki e, çünkü burada müthiş bir hacim var, müthiş bir trade komisyonu var, müthiş bir e, konusu var. Yani bunu Binance yarın bir gün yeni bir stake konusu veya farklı bir şekilde farklı bir konudan yeniden piyasaya sürebilir. Çünkü bu fırsatı bizim zat-ı muhterem Kapanenk Zao C Z'miz asla kaçırmaz. Mümkün değil bu fırsatı kaçırmaz. Yani şu an bildiğim kadarıyla Shiba'nın Binance'de bir listesi yok. E, hatta şöyle de hani emin konuşmak istiyorum. Shiba, Shiba yazdığımızda Evet, Uniswap'ta var. SushiSwap'ta var. Poloniex'te var. O K X'te var. Evet. Yani şu an Binance'de şu an mevcut olarak bu bulunmuyor ama ben e, bunun listeleyeceğinden e, eminim diyebilirim arkadaşlar. Çünkü şu hacim korkunç bir hacim. Bu hacmi kendisine çekmek isteyecektir. Tekrar sitelerine geri döndüğümüzde burada bir yakma işlerinin olduklarını söylüyorlar. Ama ne kadar neyi yakacaklar hani onu da bilemiyorum. Nasıl alınır diyor. Nasıl alınır? İşte bu şekilde tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunu Uniswap'ın otomatik olarak size kendi e, arayüzüne gönderiyor. Burada bir swaplama ile ilgili. Buradan istediğiniz tokeni istediğiniz şekilde burada exchange edebiliyorsunuz. Keza aynı şekilde de mevcut exchange'den de geri kalan her şeyi alabiliyorsunuz. Başka da hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani sitede başka hiçbir ayrıntı yok. Hani şunların hepsini okudum ben. Hani kayda değer size hiçbir şey söyleyemem yani. Onun haricinde işte tek misyonları şuradaki olan bu sekiz Mart'taki şu an bunun bu halde olmasının nedeni de şu Bithump'ın listelemesi, CoinEx'in listelemesi, CoinEx'in listelemesi. Hani yarın bir gün bu topluluğa hiç belli olmaz arkadaşlar. Yani şu an öyle bir çağdan geçiyoruz ki köpeklerin ya da hayvanların savaşı var. Şu an bunun ne olduğunu bilmiyorum. Tilki mi ne bu yani? Ne bu arkadaşlar? İnanın bilmiyorum. Sırtlana da benziyor. Yani bunun artık adını siz koyun. Yani bunu e, şu şekilde bir e, konu yapabilirsiniz. Yani bunu Binance'nin listelemesini takip edin. Bakın Binance'nin mutlaka bununla ilgilenecek. Bakın mutlaka ilgilenecek çünkü bu hacmi dışarıya kaçırmak istemeyecek. Ama kimseye bakın, kimseye beni burada yanlış anlamayın. Ben bir kuruş daha yatırmam. Ama e, bizim Mars İmparatorumuz nerede? Mars İmparatorumuz. Twitter açalım. Mars'ın e, Fatih Sultan Mehmet'i, Mars'ın Kanunisi e, Elon Musk. E, şimdi neredesin Elon? Evet, buradasın. Yani şimdi bakın burada hasbelkader. Bakın burada hasbelkader. E, çünkü bu hayvanları seviyor. Hasbelkader buraya bir e, Shiba yazsa, bakın arkadaşlar Shiba yazsa, yani bu fiyatın, yani bu fiyatın, yani ben inanıyorum ki şu anki milletin zaten hani para kazanmadaki olan e, durumu az çok takip edebiliyorsunuz. Yani bilmiyorum, bu az bile. Yani bu az bile. Şöyle küçültelim arkadaşlar. Yani bir elli x, yüz x bilemiyorum. Yani arkadaşlar belki şu an ekran almıyor. yüz x, iki yüz x, beş yüz x olabilir. Hatta kapak resmi yüz x olarak yapan arkadaşlar buna mutlaka yapsınlar. Bak onlara da burada bir tavsiye vereyim. Böylelikle videolar daha çok izlenir. Ee, bunu bu şekilde bir kapak yapın. Oturun. E, milletin izlemesini bekleyin.
Asla tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Ama ben riske gireceğim ya olsun ya birazcık da kumar heyecanımız olsun diyorsanız hani bunu alın. Bunu alın bin lira iki bin lira durumunuza göre bir şey diyemem. Ee, asla kimseye alın demiyorum, bakın tekrar söylüyorum. Bunu alın ve Binance'nin listelemesini bekleyin. Ondan sonra da birkaç spek haberi takip edin. O kadar. Yapacağınız başka hiçbir şey yok. Çünkü hiçbir projeye hizmet etmeyen bir şey. Aynı Doge gibi. Doge'den, Doge'nin bir token olarak bir sınıf üstü gibi. Doge'de yüz yirmi dokuz trilyon ne var? Artık bunda trilyon da değil katrilyon civarında bir sınırsız arz durumu var arkadaşlar. Evet, Shiba artı genel piyasa ile ilgili hani bunları söyleyelim. Onun haricinde Doge. Doge ne yaptı arkadaşlar? Bakın doksan beş milyar dolardan seksen sekiz milyar dolara geri indi. Yani bakın bir gün, bir gün bu para buradan çıkacak arkadaşlar. İşin garip yanı ve böyle bir ironi de var şu an. Yani parasının tamamını şu an Doge'ye yatırıp, Doge'ye yatırıp beş katı alan arkadaşları tanıyorum yani. beş katı tanıyorum. Yani adamın hasbelkader bir yüz elli lirası vardı ve ne yazık ki yüz ellinin yüz ellisini de Doge'ye yatırdı. Şu an bir trilyonu var arkadaşlar. Şu an o arkadaşın ben gözümle gördüm bir trilyonu var. Vallahi dedim Allah daha çok versin ve çek paranı dedim. Umarım da çekmiştir. E, bu videoyu da mutlaka izleyecektir. E, hala çektiğinde, çekmediyse de çekmesi için elimden geleni de yapacağım. Yani bu para bir gün bir yere gittiği noktada e, oturup ağlarsınız arkadaşlar. E, ve gidecek de. Ve gidecek de. Yani şimdi e, Dogecoin'in, Shiba'nın veya vesaire diğerlerinin artık bu durumda olduğu bir listede benim canım e, Polkadot'um yani e, ve şuradaki ekosistemi olan, altında yüzlerce DeFi ürünü olan Polkadot'un ne yazık ki nerelerde olduğunu hepiniz görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve keza ki aynı şekilde Solana'dan bahsediyorum arkadaşlar. Ee, Solana da Polkadot'la hemen hemen e, şu an belki tam o kadar sektörde olmasa da Polkadot'un arkasından takip edebilecek olan tek ekosistemdir. Yani benim grupta verdiğim rende ne demek istediğimi az çok anlayabiliyorsunuz buradan. Ee, onun için arkadaşlar yani bunlar bir gün geri gelecektir. Yani bir gün bu pompa bitecektir. Bittiği noktada da insanların aklı başına gelip gerçekten de bir konuya hizmet eden bir tokene ihtiyaç duyacaklardır. Onun için e, beklemede kalın. Ya tamam, şu an piyasa çok can sıkıcı. Aklınıza gelebilecek hiç ekabir takip ed- tabir edilen hiçbir coin, hiçbir coin yürümedi. Ha yürüdü, tamam, Ethereum yürüdü, ayrı bir konu. Ama şu listeme baktığımda, yani şu listeme baktığımda işte geçen günkü gibi bir kutum konusu çok güzel oldu. Hani şöyle bir bakıyorum. Böyle beni heyecanlandıran bir V E T oldu. Veya onun haricinde son dönemlerde biraz I O, şey e, düzeltiyorum, E O S oldu.
Yani onun haricinde beni böyle bu liste çok heyecanlandırmadı. Neden heyecanlandırmadı? Çünkü paranın tamamı shitcoin'lerde. Yani hani isyan etmek istiyorum diyorlar ya arkadaşlar. Yani isyan isyan konusundayız. İsyan durumundayız. Yani e, ne yapmaya çalışıyorlar inanın ben de bilmiyorum. Son olarak şöyle gelelim de e, Bitcoin'e de genel itibariyle bir bakalım. Yani böyle pek video çekmem ama böyle birazcık da böyle canım sıkıldı. Hani moralim bozuldu arkadaşlar. Yani neden? E çünkü bu durumlardan dolayı e, midemi bulandırdı. Yani artık bilmiyorum, sıkılmaya başladım biraz. Çünkü e, burada istediğiniz kadar ne yaparsanız yapın, e, bir şekilde e, neyi görmeye çalışıyorsanız görün. Hani shitcoin'i görmek zorunda kalıyorsunuz. Ya bu da inanın can sıkmıyor da değil. Can sıkmıyor da değil. Yani bunlar beni yoruyor yani. Neyse. Biz gene işimize bakmaya devam edelim arkadaşlar. Şimdi bakın burada en son olarak şuradaki simetrikal üçgen artı şuradaki olan e, yukarıya doğru bir yükselen üçgen, üçgenden gerekli olan e, kırılımımız ve retestimiz geldi. Şimdi şu an şu shitcoin ya da şu e, Shiba olmasaydı, yani ben Bitcoin'in bile, bak Bitcoin'deki çoğu para da oraya aktı. E, buralara gelme, gelmemesi için bir neden yoktu. Yani gelmemesi için hiçbir neden yoktu. Ama ne yazık ki durum şu an bu e, vaziyette ya da bu pencerede devam ediyor arkadaşlar. İşin can sıkan e, noktası da bu. Aslında bakın şurada da şöyle e, bir burada şunu kaldırıyorum. Pardon, bir saniyenizi alacağım. Şunları kaldıralım. Hani bunları kaldıralım. Şöyle. Evet bakın şurada da şöyle yukarıya doğru aslında bakın şöyle de bir şeyimiz var arkadaşlar. Ee, şuradan yaparsak hani e, çok emin olmamakla birlikte çok emin olmamakla birlikte aslında burada da bir tobo formasyonu e, bize Bitcoin oluşturdu. Yani ne demek istiyorum? Bakın şurada bir, şurada iki ve şurada da üç olmak üzere bir e, tobo formasyonumuz oluşmuştu. Sonra bakın şuradan kırılım geldi ama bakın retest ta şurada geldi. Yani şu bandı retesti burada yaptı. Ondan sonra da buradan yoluna şu an Bitcoin devam etmeye çalışıyor. Ta ki şu lanet coinlerden birazcık daha şöyle bir hacim belli noktalarda bir yere gelse aslında iş daha güzel olacaktı. Onun için sakin olun, sükunetli olun. Bakın bu devran devam etmeyecektir. Bir şekilde o paralar e, sahiplerine geri dönecektir. Geri dönecektir. Onun için rahat olun. Yani buradaki konu da şu şekilde olacak ve şu bandı gözeteceğiz arkadaşlar. Yani şu e, şu turuncu olan e, yatay seyreden kanalın üstü ile e, ana trendimiz arasındaki olan bir noktadan bir karar verecek Bitcoin. Hani ben buraya çarpıp geri mi geleceğim yoksa buraya çıkar, çıkıp bir retest edip şuradan orta banda mı gideceğim konusuna bir karar verecek.
Yeter ki şu lanet coinlerden bir kurtulalım arkadaşlar. Moraliniz bozuk, emin olun benim de bozuk ama bekleyin. Yoksa yani şu vermiş olduğum paritelerin hepsi çoktan gelecekti arkadaşlar. Bakın şu O G N olsun. Yani şu O G N'de hiçbir sıkıntı yok. Bakın hiçbir sıkıntı yok. Ee, gerekli olan bak çıkış ve artı düşüş tazelendi. Yani düşüşün onayı bile alındı. Yani yedi yüz seksen altıya kadar olan tam bir düzeltmeyi yaptı. Hareket edemiyor. Yani çünkü hacim yok. Hareket edemiyorlar yani. Keza Dodo da öyle. Yani Dodo da öyle. Bakın ta şurada alın demiştik ama yatay seyrediyor. Yani inemiyor da çıkamıyor da. Yani yatay seyrediyor. Şu hacimsel durumlar bir düzeldiği noktada emin olun ki bu düzelecektir. Aynı şekilde R I F konusunda da R I F gerekli olan kırılımı yaptı. bir nokta kırk işte şu sıfır nokta sıfır kırk dördün altına inmeseydi çok daha güzel olacaktı. Keşke retesti şurada bakın şuradan dönerken şuradan dönerken şurayı çarpıp yürüseydi olay bitecekti. Ama en azından şuradaki olan düşen simetrikal üçgenin e, şuradan bir şekilde bir destek buldu. Umarım buraya çıktıktan sonra bir retest daha gidip yukarıya doğru hareketine buradan devam edecektir arkadaşlar. En sonda şu vermiş olduğum Rencoin'e bakalım. Bakın ortalama üç hafta oldu takip ediyorum. Hatta grupta siz bunu unuttunuz. Biliyorum unuttuğunuzu ama bende var. E, devam ediyorum. Az önceki göstermiş olduğum gibi Solana ekosisteminde devam eden tokenlerden bir tanesidir. Ve bu da buradaki olan yüzde kırkımızı da almadan hiçbir yere gitmem. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu buradan buraya bir şekilde ulaşacaktır. Genel piyasayı bu şekilde değerlendirelim arkadaşlar. Para şu an tabii ki shitcoin'lere akıyor ama shitcoin'lerden de eminim ki ve çok uzun olmamak kaydıyla bu para tekrar sahiplerine geri gelecektir. Hepiniz sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hepinize tekrar hayırlı kandiller, hayırlı Kadir geceleri diliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.